Kazakistan'da küresel iklim değişikliği bu yıl hiç yağış almayan bazı bölgelerde binlerce hayvanın telef olmasına, tarım alanlarının kurumasına yol açtı. Uçsuz bucaksız topraklarıyla Orta Asya'nın geniş ülkesi Kazakistan, küresel ısınmanın olumsuz sonuçlarıyla mücadele ediyor. Ülkenin güney ve batı bölgeleri daha önce hiç görülmemiş kuraklık yaşıyor. Kazakistan'ın iklimi ortalama her on yılda sıfır nokta üç derece ısınıyor. Bu yıl ortalamaların üzerindeki sıcak hava özellikle tarım ve hayvancılığı etkiledi. Ülkenin güney ve batı kesimlerinde yüz yetmiş sekiz bin hektar tahıl alanı kuruldu, iki bin civarında hayvan telef oldu. Mangistau eyaletlerinde hayvanların otlatıldığı meralar açlıktan ve susuzluktan telef olan hayvanlarla dolu. Bu yıl hiç yağış olmaması ve aşırı sıcak hava hayvanların besin kaynaklarını kuruttu, kuraklığı artırdı. Bölgedeki yüzlerce çiftçi atlarını, ineklerini, koyunlarını kaybetti. Birleşmiş Milletler'in kuraklıkla mücadelede bölgesel yaklaşım projesi uzmanları, Orta Asya topraklarının büyük bir kısmının kuraklık riski taşıdığına dikkati çekiyor.
Этот год у нас вообще тяжелый. Засуха сильно большая, болезни большие сильно у нас. Это у нас не было,
Genel nüfusun son altmış yılda neredeyse üç katına çıktığı ve kentleşmenin hızla arttığı Orta Asya'da aynı zamanda tarımsal faaliyetlerin yoğunluğu da tüm bölgede su kaynakları dahil doğal ekosistemi tehdit ediyor.
потому что этот год какой-то у нас, не знаю, Ну, что у нас сил делать. Сейчас вот нам помощь от вас пришла. Спасибо вам большое.
Uzmanlar Orta Asya devletleri arasında kuraklık yönetimine ilişkin ortak bölgesel strateji belirlenmesi ve kuraklıkla birlikte mücadele edilmesi gerektiğinin altını çiziyor.